Hipnotize edeceğim seni.
<laughs> Ne söyletmek istiyorsun bana?
Ve şimdi şeye döneceğiz. Ne söylemek istiyorum?
Hangi gerçeği?
Şimdi gerçeği söyletmeyeceğim sana. Sana bu sefer farklı bir şekilde e, bir e, noktaya taşımak istiyorum. Tekrar biz on Ağustos bin dokuz yüz on beşe döneceğiz.
Hı hı.
Atatürk'ün cebindeki saate şarapnel gelmedi. Çünkü cebinde saat yoktu ve o şarapnel Atatürk'ü Mustafa Kemal'i öldürdü.
Hı hı.
Ne olurdu? Kim kurardı? Kim kurtarırdı? Kurtarılır mıydı vatan? Mesela onun yerini kim alırdı? Kazım Karabekir mi alırdı? Kazım Karabekir alsaydı şartlar farklı mı olurdu? Mesela Kazım Karabekir'le ilgili bilmiyorum katılır mısın? Bir yanlış algı var. Sanki Kazım Karabekir çok aşırı tutucu. Yani Kazım Karabekir'in muhafazarlığı böyle bir dindar muhafazakarlıkmış falan gibi de e, algılanıyor.
Yok.
Atatürk'e bir şey olsa ne olurdu? Olur muydu her şey?
Şimdi öncelikle yani Kazım Karabekir öyle o kadar muhafazakar biri falan değil. Hatta bayağı ilerici biri. Ee, yani şimdi şöyle, Atatürk'le sonradan ayrı düştükleri zaman saltanatla kaldırılmış. Hilaf Halife ile biraz e, bir flört durumu var. O da Mustafa Kemal'in tek adam olarak ortaya çıkmasını dengelemek için İstanbul'da halifeye yanaşıyorlar.
Yani
İşte Kazım Karabekir, Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy. Bu da taktik bir yaklaşma. Yoksa o da halifeyi çok kale aldığından değil. Ben şimdi Kazım Karabekir'in kendi anılarından bir şey okuyacağım. Yanımda da getirdim. Çok meşhur. Ee, Kazım Karabekir'in muhafazakar olup olmadığını, yani muhafazakar, yani dediğim gibi böyle çok hani taassup içinde böyle Mustafa Kemal'in reformlara falan karşı biri olup olmadığını bu şeyden e, anlayabiliriz. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Millet Meclisi'nin açılışıyla ilgili yazıyor. Açılışta işte yani dualarla falan açılıyor ya meclis, onunla ilgili. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk meclisin açılışını dualarla, dini törenlerle yapılması üzerine değerlendirmesi.
İlk meclisin açılışı.
Kendi anısı, İstiklal Harbimiz üçüncü cilt. Tarihimizde bu kadar koyu bir taassuplu dini merasimde hiçbir meclis açılmamıştır. Fetvaları takip eden bu muazzam ihtifaller, yani anma törenleri, acaba yer yer başlayan ayaklanmalara karşı bir sigorta mı olacağı düşünüldü. Ne olursa olsun inançla taassubu Milli Meclis'in başlangıcı gününden ayırmak daha ihtiyatlı olurdu. Yani ne cuma gününü seçmeye ve ne de bu kadar velveleye lüzum yoktu. Güzel bir dua daha iyi tesir yapardı. Gösterilen bu taassubun devamı mümkün olamayacağından aksi teksiri, te, tesiri daha tehlikeli olabilir. Yani cuma'yı seçmeye gerek yok. Bu kadar velveleye gerek yok. Bir tane basit duayla bu halledilebilirdi. Şimdi bunu tabii Cumhuriyet döneminde yazdığı bir anı olduğu için bir kısmı şey olabilir ama abartı ya da o gün durumu kurtarmaya olabilir.
Abartı olabilir.
Ama o günkü şeylere de baktığımızda hani daha iki dakikada onu gösteremem. Karşımızda böyle anormal padişahçı, saltanatçı, işte ne bileyim böyle İslamcı, dindar, öyle ya dindar kendi özel hayatında olabilir.
Dindar, İslamcı.
O başka bir.
Ayrı. İsmet Paşa da çok dindar kendi özel hayatında.
Evet, aynen. Yani siyah, böyle İslamcı bir figür ortaya ne yazık ki çıkmıyor. Yani ileride bunu o dönem tabii baskıda altı, baskı altında olduğu için işte anıları toplanacak, evi basılacak falan. Böyle biraz gadrada uğradığı için daha böyle bir figür olarak ortaya çıkıyor. Demokrat Parti'de ilk çıktığında bu tip figürleri Fevzi Çakmak falan kullanmak istemiştir. Fevzi Çakmak'ta da vardır bu.
Dolayısıyla oradan kaynaklanan bir hani alternatif bir tarih anlatısının merkezi olabilir. E, fakat Kazım Karabekir'in kendisi böyle bir liderliği oynamamıştır. Mustafa Kemal temel noktalarda da uzlaşacağını düşünüyorum. Her inkılabın her noktasında uzlaşamayabilir ama temel inkılaplarda uzlaşır. Çünkü bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet inkılapları bin dokuz yüz sekizde başlamıştır. Bu İttihatçıların genel, yani bizim medeni kanun bile hukuki aile kararnamesi bin dokuz yüz on sekizde çıkıyor zaten. Mustafa Kemal bunları ilk defa gündeme getirdiği için başaracak realizme ve iradeye sahip olduğu için önemli. Sadece ya o fikirler var yani.
Yoksa o fikirler zaten var.
Fikir ne? Yani daha uçları da var. Fikir bir şey. Benim de fikrim var Türkiye için ama ben uygulamıyorum yani. Sen uygularsan sen daha başarılı olursun. Hani anlatabildim mi? Oraya gelmek. Dolayısıyla bir kere o şeyi ayıralım. Yani Rauf Orbay mesela saltanata karşıdır. O başka biraz da ama bunların arasında da bir şey yapmak lazım. Şimdi Mustafa Kemal olmasa ne olurdu? Çanakkale'nin Çanakkale gibi bittiğini farz edeceğim. Yani bin dokuz yüz on beşte savaş gene bin dokuz yüz on sekizde bitsin Kurtuluş Savaşı açısından ee, bakarsak o kadrolar gene bir Kurtuluş Savaşı örgütlerdi. Çünkü Kurtuluş Savaşı'nın örgütlenmesinde şöyle bir şey oldu. Mesela İzmir'deki Kurtuluş Savaşı'nı yerel örgütlediler. Sivas Kongresi'nden haberi bile yok adamların.
Haber.
E, Ali Fuat Cebesoy, Kazım Karabekir orada örgütlenmeyi gerçekleştirdi. Fakat bunların kendi aralarından doğal bir lider kim çıkardı bilemiyorum. Yani bu iş Kazım Karabekir'le falan ne kadar olur? Kazım Karabekir Doğu'da çok önemli işler yapıyor, birçok yeri kurtarıyor falan filan. Dışarıdan belki Enver Paşa gelirdi geri. O Enver Paşa gelir.
Çünkü Enver Paşa'yı bekliyor zaten dışarıda.
Bekliyor. Sakarya Meydan Muharebesi'ni kaybetsek geliyor ve adamları da var. Trabzon'da çok güçlü. Ondan sonra e, işte şey e, bir sürü Enverci var. O subaylar arasında çok karizmatik bir figür. Belki o geri gelirdi. O geri gelirse ne olurdu? Onu bunu bilemiyorum ama e, kurt
Şöyle olurdu. İkinci hanedan başlardı diye düşünüyorum.
başlatmazlar ya. Burası kurtlar sofrası.
Öyle mi?
Yani <laughs> şimdi öyle gözüküyor da yani başlatmazlar.
Yani sanki böyle hani işte ne bileyim bir dönem bitip İngiltere'de olduğu gibi yeni bir hanedanlık dönemi
Yani Osmanlı Hanedanı öyle bir şey değil.
değil mi?
Bunlar ya denenebilir. Yani hanedan olamayacak şekilde. Bu ülke hanedan kaldırmaz. Çok bir örnek vereyim. seksende şey geldi, Evren geldi. Evren niye Pinochet olamadı? Bizim oturmuş bir devlet geleneğimiz var.
Var.
Evren Pinochet olmak istemediği için olmadı. Olamazdı. Burada darbe yapabiliyorsun. Başı Evren de olabiliyorsun ama Pinochet olamaz.
Ama iki yüz sene kalıp gidiyorsun sonra.
Evet, çünkü o işi geçmiş.
Yemez burada.
Yani mesela Mustafa Kemal kendi de padişah olamazdı. Şey İran değil burası. İran'da Pehlevi oldu. İran'da öyle bir devlet oturmamış. Biz tanzimat geçirmiş, bürokratik reforma geçirmişiz. Yani biz herkesi kendi tavımıza alıyoruz yani. Anlatabildim mi? Mesela şey dönemi İnönü'ye getirilen en büyük eleştiri nedir? İnkılapları bürokratizasyona feda etti. Şevket Süreyya Aydemir'in eleştirisi.
Evet.
Niye? E, bürokrasi öyle bir şey işte. Yani işte Atatürk'ü Dolmabahçe'ye yollar. Orada başbakana şey yapar, her şey bürokrasisine boğar. Bu da doğrudur yani. Çünkü o bir devletin bir anlayışı var öyle. Her şeyle beş sene on sene oynayabiliyorsun, sonra kendi şekliyle ilerlemeye devam ediyor. Dolayısıyla ben Osmanlı Hanedanı dışındaki bir hanedanın oturabilmesinin çok zor olduğunu düşünüyorum. Biri denerse üç beş ya çünkü bir, bir
Yani demek ki hane, kimse ben hanedanlık, yeni hanedanı kuruyorum diyemezdi.
diyemez. Yani de,
Ama Osmanlı devam edebilir miydi?
Çünkü dünyada örneği kalmamış. Yani bütün Avrupa'daki, Kara Avrupa'daki bütün hanedanlar çökmüş. Osmanlı bunun dışında kalıp da devam edebilir miydi?
Vallahi şöyle söyleyeyim. Vahdettin e, akıllı oynasaydı kartlarını kurtulamazlardı. Vahdettin çok büyük, yani Vahdettin Kurtuluş Savaşı'na ilk meclis kurulduğunda bile Sevr'e kadar falan gel bizi onayla diyorlar. yirmi üç Nisan.
Evet.
Yani deseydi ki orada tamam ben size yürüyün.
Tamam çocuklar, yürüyün arkanızdayım.
Ya laf, lafla kurtarırdı. Vahdettin geri dönmek istediği şey Abdülhamit tarzı bir şeydi. Güçlü bir padişahlığa dönmek istiyordu. O işini bitirdi.